Evet, hepinize tekrar merhaba, hoş geldiniz diyorum yayınımıza. Evet, liseleri tanıtmaya devam ediyoruz. Konuştuğumuz, söz verdiğimiz gibi. Bugün aslında 3 tane yayınımız var. Bunlardan ilki şu anda saat 14'te gerçekleşiyor. Beşiktaş Anadolu Lisesi Müdürü Mehmet Emin Dörtbudak'ı ağırlayacağız. Geçen sene hazırlık sınıfı açılan sayılı liselerden birisiydi. Tabii bu durum acaba puanlarına nasıl yansıdı, yüzdelik dilimler nasıl değişti, hangi projeler var önlerinde, onların hepsini konuşacağız. Evet, birazdan zaten yayınımıza bağlanmış olacak. Beşiktaş Anadolu Lisesi Müdürü Mehmet Emin Dörtbudak'la birlikte olacağız. Ona sorularımızı yönelteceğiz. O da hem benim hem de sizin aklınıza takılan sorular olursa onları yanıtlamış olacak. Gördüm ben bağlanıp. Ben istek yolladım. Mehmet Bey'den önce okulun adresinden bağlanacak. Dilerseniz şöyle yapalım, ben soruları sorayım. Eğer hala aklımıza takılan sorular kaldıysa sizlerden de soruları almış olalım. Gördüklerimi soruyorum. Zaten birçoğu da benim sorduğum sorular arasında yer alıyor. Evet, merhaba.
Merhabalar Pervin Hanım.
Nasılsınız hocam? Hoş geldiniz.
Hoş gördük. Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Evet, bu LGS tercihlerine doğru okulları tanıtmaya devam ediyoruz. Tercih döneminde çok sıkışmasınlar diye şimdiden dedik ki yavaş yavaş. Peki yavaş yavaş da olmuyor. Okulları alalım, anlatsınlar. Veliler de en azından kendi listelerini oluştursunlar dedik. Ben dedim ki yayının başında Beşiktaş Anadolu Lisesi biraz aşağı indirirseniz sizi daha iyi görebiliriz hocam. Evet. Evet, biraz da yukarı hatta. Şunu söyledim, proje okullardan birisi. Evet, Beşiktaş Anadolu Lisesi geçen sene hazırlık sınıfı açılan sayılı Anadolu liselerinden bir tanesi oldu. Şimdi ben soracağım, bu durum, hazırlık sınıfı açılmış olması okula olan ilgiyi nasıl etkiledi?
Öncelikle bizlere fırsatı verdiğiniz için size teşekkür ediyorum. 2020-2021 eğitim öğretim yılından itibaren hazırlık sınıfının açılmasıyla birlikte okulumuza olan ilgi biraz daha arttı. Yabancı dil bilenlerin bilmeyenlere göre kendilerine büyük bir avantaj sağlayacağının farkında olan öğrencilerin öncelikli tercihi hazırlık sınıfı olan okullar olduğundan dolayı bizim de yüzdelik dilimimiz yukarıya doğru yükselmeye başladı.
Peki o yüzdelik dilimden geçen sene söz edelim mi? Öğrencinin yüzdelik dilimi son giren ne oldu, puanı neydi diye fikir versin en azından.
Tabii ki. Şimdi geçen sene okulumuzun yüzdelik dilimi tavan 0.36, taban ise 1.11 yüzdelik dilim ve puanımıza baktığımız zaman
Hı hı. Hı hı.
En düşük 1.11'den aldı.
400, evet 1.11'den aldı. Puan ise 459.24 civarında oldu.
Yanlış hatırlamıyorsam nakiller döneminde de hiç değişmedi sizin puanınız.
Bizim puanımız nakiller döneminde hiç değişmedi. Yani virgüllerle oynuyor. Bir puan dahi değişim olmadı bizlerde.
Hı hı.
Dolayısıyla bizde az... Buyurun.
Peki bu sene ne bekliyorsunuz yüzdelik dilime, ne olur?
Ha, birin altına düşeceğini tahmin ediyoruz.
Birin altında bekliyorsunuz.
Yani 0, evet 0.90 civarına kadar düşeceğini tahmin ediyoruz bu sene.
Şimdi hazırlık sınıfı geçen sene açıldı ve yine velilerin de merak ettiği konulardan bir tanesi. Acaba hazırlık zorunlu mu yoksa yeterlik sınavına girerek öğrenci hazırlığı atlayabilir mi diye sorayım size.
Geçen sene için hazırlık zorunluydu. 9. sınıfımız olmadığından dolayı.
Yoktu tabii.
Evet. Ama bu sene 9. sınıfımız olacağından dolayı hazırlık sınıfı zorunlu olmayacak. Öğrencilerimiz yeterlilik sınavına girerek bir üst sınıfa, yani hazırlığı atlayarak 9. sınıfta imkanı bulabilecekler. Dilerseniz bu sınav hakkında da biraz bilgi vereyim ben. Velilerimizin bilgisi olsun. Şimdi sınav İngilizce ve Türkçe dersinden çocuklarımız sınava girecekler.
Tabii.
Ve bu derslerden ortalama 70 aldıkları takdirde 9. sınıftan başlama imkanları söz konusu olacak. Yani bu sınavlarda yazılı, sözlü, anlama, konuşma, özellikle yabancı dilde İngilizce için bunlardan başarılı olurlarsa 9. sınıfa geçme imkanları var.
Hı hı.
Yani zorunlu.
Peki öneriyor musunuz?
Valla İngilizcelerini geliştirmek isteyenler için önermiyorum.
Hı hı.
Eğer İngilizceleri çok iyiyse, kendilerine güveniyorlarsa olabilir.
Peki yine merak edilen bir konudur. Uzaktan yaklaşık işte bir buçuk yıldır doğru düzgün çocuklar okula gitmiyorlar, öğrenciler okula gitmiyorlar. Tabii doğal olarak yabancı dil olunca da aileler merak ediyorlar. Uzaktan dil öğrenilir mi? Siz neler yaptınız? Özel bir program uyguladınız mı? Bunlarla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Şimdi biz şöyle bir program uyguladık. Hocalarımızın kullandığı kitapların interaktif yayın olduğundan dolayı interaktif olarak çocuklar hocalarımızı takip ettiler. Google Classroom üzerinden, Zoom üzerinden derslerimizi gerçekleştirdik. En önemlisi de hocalarımız büyük bir özveri göstererek İngilizce seviyesi düşük olan yaklaşık 16 öğrencimiz vardı. Onları bir araya toplayarak haftada 8 saat onlara gönüllü olarak ders yaparak onları seviyelerinin yükselmesini sağladılar.
Evet. Sadece yani diğer derslere de baktığımızda uzaktan eğitim sürecinde diğer sınıflara da baktığımızda tabii ki yabancı dili bu şekilde yürütüldü ama diğer dersler sadece EBA'ya bağlı kalınmadı. Anladığım kadarıyla siz kendi programınızda da öğrencilerle buluşup ders verdiniz.
Aynen, aynen. Sadece EBA'ya bağlı kalmadık. Çünkü malumunuz ilk uzaktan eğitime geçtiğimiz dönemlerde EBA'da bir sıkıntı yaşadık. Bir yoğunluk olduğundan dolayı biz de alternatif olarak Zoom ve Google Classroom üzerinden özellikle Zoom'u yaygın olarak kullanarak derslerimizi yapmaya başladık ve öğretmenlerimiz de bu konuda gayet başarılı bir şekilde derslerini yürüttüler. Bu konuda çok iddialı olduğumuzu söyleyebilirim.
Peki hocam hazırlık kaç saat? Yani genel haftada 20 saattir ama sonuçta siz ek dersler, ders saatleri koyuyor musunuz?
Şimdi hazırlıkta koymadık. Hazırlıkta 20 saat İngilizce, 4 saat de Almanca olmak üzere ikinci yabancı dilimiz bizim Almanca. Almanca olarak yabancı dilimiz olup 9. sınıfta ek koymayı düşünüyoruz biz. 9. sınıfa öğrencilerimiz geçtiği zaman 4 saat İngilizce alacaklar. Artı 4 saatte biz buna ek koyarak 8 saate çıkarmayı, yine Almancayı da 1 saat ek koyarak 3 saate çıkarmayı düşünüyoruz. Önümüzdeki yıl böyle bir planlamamız olacak.
Peki şimdi, evet, buyurun lütfen.
Yani biz kısaca dil eğitimini biz hazırlık ve 9. sınıfta tamamlamayı düşünüyoruz. 10.
Anladım.
sınıftan itibaren de üniversiteye yönelik derslerimize ağırlık verme planlaması yapıyoruz.
Peki şimdi hazırlık sınıfı konunca otomatik olarak şöyle bir beklenti de oluşuyor. Acaba önümüzdeki yıllarda uluslararası bazı programlar olur mu? İşte IB, IP gibi, AP gibi programları düşünür mü okul diye? Böyle bir gelişme olabilir mi? Böyle bir şey düşünüyor musunuz?
Öyle bir düşüncemiz var. IB ve IP programlarını uygulayabilmek için ciddi bir altyapının olması gerekiyor.
Evet.
Önce bu altyapıyı hazırlayıp daha sonra velilerimizin de desteğini alarak bu düşüncemiz olacak. İnşallah ileriki dönemlerde bunu hayata geçiririz. Tabii burada maddi olarak da bir kaynağa ihtiyacımız olacağından dolayı velilerimizi de yanımıza alıp onların desteğini görürsek bunu hayata geçiririz diye düşünüyorum.
Peki tabii bunu burada tekrar altını çizmek gerekiyor. IB ya da AP gibi programlara belli bir mali yükümlülük getirir okullara.
Evet.
Dolayısıyla okulların bunu karşılaması ve bu programlara gidecek öğrencilerin de, alan öğrencilerin de ekstra bir ücret ödemesi gerekiyor. Onu da tekrar söylemiş olayım. En azından ben söylemiş olayım.
Evet. Evet.
IB varsa bir okulda bunun anlamı devlet okulda olsa velilerin buna katkı yapması, belli bir ücret ödemesi gerekiyor. Bunu da altını çizmiş olalım. Okulunuzda kaç öğretmen bulunuyor? Acaba yabancı öğretmeniniz var mı hazırlık sınıfı ile birlikte diye soralım size.
Okulumuzda 42 öğretmenimiz var. 3 idareci olmak üzere toplam 45 personeliz. Şu an için yabancı öğretmenimiz yok. Ama şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. İngilizce zümremiz alanında yetkin bir İngilizce kadrosuna sahip olduğumuzu gönül rahatlığıyla söylüyorum.
Anladım. Peki kontenjan nedir hocam? Yani 2021-2022, yani bu sene kaç öğrenci alacaksınız?
Bu sene 120 öğrenci alacağız. 4 şubemiz olacak.
Geçen kaçar kişilik?
Geçen
30, 34.
yıl da 4 şubemiz vardı. 34 kişi sınıflarımız. Bu sene 30'ar öğrenci alacağız.
Hı hı.
Şube sayımız değişmiyor ama öğrenci sayımız 16 öğrenci azaldı. Öğrenci sayımız azaldı.
16 mı? 16 mı azalmış oldu Beşiktaş Anadolu'da?
Evet, 16 azalmış oldu.
Hı hı.
Evet. Evet.
Sınıf kontenjanını konuştuk zaten. 30 kişilik olacak sınıflarınız.
30 kişi olacak.
16.
Evet.
Şimdi bu soru gelecektir. Ben sorayım. Çünkü bizi sadece İstanbul'dan dinlemiyorlar. Aynı zamanda LGS velileri de, öğrencileri de Türkiye'nin çeşitli illerinden takipçilerimiz, izleyicilerimiz var.
Hı hı.
Yatılı okuma olanağı olmadığını, yatılı değil Beşiktaş Anadolu Lisesi ama şehir dışından öğrenci gelir mi? Konaklama nasıl olur? Ya da var mı şehir dışından öğrenci?
Şöyle, bizim pansiyonumuz olmadığından dolayı şehir dışından öğrenci pek bize gelmiyor. Ama şehir dışından gelip de akrabalarının yanında kalan öğrencilerimiz var.
Hı hı.
Yani şehir dışından bizleri arayan çok oluyor. Bizleri de arayıp soruyorlar. Hocam tavsiye edebileceğiniz yerler var mı? Bizim tavsiye edeceğimiz yer maalesef yani uygun olmuyor.
Tabii ki olmaz. Şöyle, o bir sorumluluk bu da çünkü yani şuraya gidin demek hiç kimsenin söyleyemeyeceği bir şey.
Dolayısıyla yani üzülerek de olsa
Yatılı öğrenciler açısından. Evet.
sorumluluğu da bizlerin alması doğru değil.
Peki öğrenciler için yani maddi açıdan onları destekleyecek, ihtiyacı olan öğrencilere destek olabilecek bir sisteminiz var mı?
Bizim özel bir burs sistemimiz yok. Ancak şunu yapıyoruz. Her yıl olduğu gibi bu yılda yaptık yine onu. Maddi durumu iyi olmayan öğrencilerimizi tespit edip onların ulaşım giderlerini velilerimizle bağlantı kurarak sağlamaya çalışıyoruz. Yine öğlen yemeği ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Bu şekilde bir imkanımız oluyor.
Peki okulun sosyal yaşamı nasıldır? Yani kulüpler aktif mi, etkin mi? Öğrenciler işte sadece okul dediğimiz sadece ders öğrenilen, ders çalışılan yer değil, aynı zamanda sosyal hayatta var, sosyal yaşamda var. Bu açıdan Beşiktaş Anadolu Lisesi'nin sosyal yaşamı nasıldır öğrenciler açısından, ortamı?
Yani bu açıdan baktığımız zaman çocukların çok şanslı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü okulumuz sosyal faaliyetler yönünden oldukça etkin bir okul. Yani etkin bir şekilde çalışabilecek özellikle kulüpleri de biz o şekilde seçiyoruz ki çocuklarımız kendi böyle yaratıcılıklarını ön plana çıkarabilsinler. Yani bu konuda oldukça çocukları da mutlu etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Sosyal bir kulüplerimiz de etkin bir şekilde çalıştığı için kendi alanlarında almış oldukları birçok, girdikleri yarışmalarda birçok dereceler birlikte getiriyor bu. Yani Türkiye birinciliğimiz var, ilçe birinciliğimiz var.
Yani bu TÜBİTAK projeleri mi?
Çocuklar girmiş olduk.
Yani uluslararası projelere katılıyor musunuz?
Hayır, hayır, hayır. Uluslararası projelere de katılıyoruz. eTwinning projelerimiz var. TÜBİTAK projelerimiz de var. Bunların haricinde tabii sosyal faaliyetlerin yanında bunlar.
Hı hı.
TÜBİTAK ve bu sene 3-4 Haziran'da bizim TÜBİTAK sergimiz vardı.
Hı hı.
Çocuklarımız okul bahçesinde hazırlamış oldukları projelerini sergilediler. Güzel bir etkinlik oldu. Onlar için de yaratıcı fikirlerini ön plana çıkarmak açısından bir şans oldu. Bunun yanında uluslararası olarak eTwinning projelerimiz var. Yine uluslararası olarak kardeş okul, Bosna'dan, Macaristan'dan kardeş okullarımız var. Çocuklar bu okullarla da diyaloğa girerek hem o ülkenin kültürünü hem de dil becerilerini geliştirme imkanı bulabiliyorlar.
Evet, bir yanda sosyal yaşam ama bir yanda da tabii ki üniversite yerleştirme oranları da tabii ki çok sık gelen sorulardan ve velilerin merak ettiği, araştırdığı konulardan bir tanesi. Peki biz baktığımızda BAL'ın, Beşiktaş Anadolu Lisesi'nin Türkiye'deki üniversite yerleşme oranlarına baktığımızda mezunlarınız nerelere yerleşiyor, hangi bölümlere, hangi üniversitelere yerleşiyorlar? Onlarla ilgili de sizden bilgi rica edeceğiz.
Tabii ki Okulumuz genel yapı itibariyle sayısal ağırlıklı olduğu için genellikle tıp ve mühendislik alanlarında bir yoğunluk var bizlerde. Bu yıl YKS'ye sonuçlarına baktığımız zaman 9-9 hep gidiyoruz. 9 tıp fakültesine, 9 diş hekimliğine, 9 hukuk fakültesine ve bunun haricinde de mühendislik fakültelerine birçok öğrencimizi yerleştirdik. 25 öğrencimiz bu sene tercih yapmadı. Yerleşememesinden değil, istedikleri bölüm gelmediği için tercih yapmama durumunda kaldılar çocuklarımız. Yani %88 civarında bir YKS'ye yerleştirme başarımız var. Yani bu da oldukça...
Peki oldukça yüksek.
Buyurun.
Peki daha çok devlet üniversiteleri mi?
Evet.
Hangi üniversitelere gidiyor öğrenci?
Devlet üniversiteleri ağırlıklı olmak üzere özel üniversitelerin genelde %100 burslu ve %50 burslu olacak şekilde öğrencilerimiz yerleşiyor.
Yani birinci sırada devlet üniversiteleri geliyor. Vakıf üniversitelerine giderlerse de burslu olduğu zaman tercih ediyorlar.
Aynen, aynen. %100 burslu ve %50 burslu olmak üzere vakıf üniversitelerini tercih ediyorlar.
Peki YKS kursu var mı? Yani özel bu DYK'ların dışında, destekleme yetiştirme kurslarının dışında özel bir kursunuz var mı öğrenciler için?
Yok, onu bir türlü hayata geçiremedik. Her sene çabamız oluyor.
Ama DYK'lar var.
Maalesef öğrencilerimizin DYK var.
Hı hı.
DYK oluyor.
Tüm okullarda, evet.
Evet, DYK'lar var. Öğrencilerimizin büyük çoğunluğu zaten uzak bölgelerden geldiği için genelde özel kurumları tercih ediyorlar.
Hı hı.
Burada kalma imkanları pek olmuyor. O yüzden biz bir türlü bunu faaliyete geçiremedik. Ama her yıl bu çaba içerisinde oluyoruz. Açmak istiyoruz.
Peki karşıya yani Anadolu yakasına servisiniz var mı?
Anadolu yakasında servisimiz var.
Hı hı. Bu da öğrenciler var.
Karşıdan gelen çok öğrencimiz de var. Aslında karşıdan gelmek daha rahat. Üsküdar'dan motorla Beşiktaş'a, Beşiktaş'tan zaten yürüme mesafesi 3 dakika.
Evet, yürüyerek.
Evet. 3 dakika sürüyor.
Peki çok rahat ulaşabilirler diyorsunuz. Zaten Beşiktaş'tasınız.
Çok rahat.
Evet, Üsküdar'dan 7 dakikalık motorla geçebiliyorsunuz karşıya.
Evet, evet, evet.
Öğrenciler bir soru geldi. Onu hemen sormak istiyorum da. Eksik branş öğretmeniniz var mı diye soruyorlar.
Tam tersi bizde fazlalık var şu an.
<laughs> Norm kadroda mı fazlası mı var?
Aynen, <laughs> aynen. Görevlendirme
Peki bir başka soru da, evet.
Hay Allah, seste bir sorun oluştu.
Donukluk oluyor, sizi duyamıyorum.
Yine bir başka soru var. Evet, bazen sizin ekranınız donuyor. Ya da belki de ben de size donuk gözüküyorum, bilemeyeceğim ama ara ara bir gidiyor, geliyor ama sonra.
Aynen, aynen. Bazen donukluk oluyor.
Şimdi İngilizce hazırlık sınıfı var. İngilizce eğitim alıyor bu öğrenciler. Peki bu çocuklar için herhangi bir sertifika var mı? Yani şu yeterlik seviyesindedir diye bir seviye belirten bir şey verecek misiniz? Planlıyor musunuz ya da veriyor musunuz?
Yani şu an için yok. Yeni hazırlık sınıfı olduğumuz için belki ileride onu düşünebiliriz, yapabiliriz.
Hı.
Ama şu an için yeni olduğu için ilk hazırlık sınıfımızdı. O yüzden bu sene olmadı öyle bir çalışmamız.
Peki hangi kimlikleri kazandırır okul öğrencilerine? Yani Beşiktaş Anadolu Lisesi öğrencisi, mezunu hangi kimliklerle çıkar? Ve dayanışma olur mu mezunlarla öğrenciler arasında?
Şimdi öğrencilerimiz gerçekten birbirine çok bağlı. Dayanışma had safhada diyebilirim. Şimdi buradan mezun olan bir öğrencimiz işte bir defa Atatürk ilke ve inkılaplarına böyle bağlı, çağdaş, hoşgörülü, birbirine saygılı, birbirine sevgi duyan, ortak sorumluluk bilincine sahip, sosyal yardımlaşma ve danışma becerisi gelişmiş, eleştiriye açık, objektif ve ekip ruhu ile çalışma kültürünü kazanmış olarak buradan ayrılıyor.
Öğrenciler arasında da mezunlar arasında da dayanışma olduğunu anlıyoruz.
Aynen, aynen evet.
Şimdi bir soru var. Pandemi sürecinde EBA haricinde, onu söylemişti hocamız. EBA haricinde Zoom üzerinden öğrencilerle dersleri işlediler.
Hı hı.
Haftada kaç gün, kaç saat okul kendi derslerini yaptı acaba? Yani normal ders saatlerinin dışında, haftalık ders saatlerinin dışında ekstra destekleyici ders yapıldı mı diye sorulmak isteniyor.
Şimdi haftada 40 saat biz derslerimizi yaptık.
Evet.
Bunun haricinde özellikle İngilizce zümremize ben buradan da teşekkür etmek istiyorum. Ekstradan 8 saat ilaveten derslerini yaptılar. Bunun haricinde ihtiyacı olan öğrencilerimiz gerek WhatsApp üzerinden gerek Zoom üzerinden öğretmenlerimizle diyalog kurarak eksik kalmış oldukları noktalarda, konularda hocalarımızın desteklerini aldılar.
Evet.
Hocalarımız bu noktada hiçbir öğrencimizi kırmıyor.
Evet, desteklemeye devam ediyoruz diyorsunuz.
Devam ediyorlar, evet.
Peki hocam yine sık gelen sorulardan birisidir. Malum İstanbul'da yaşıyoruz. Deprem kuşağı ne zaman olacak deprem diye sürekli biliyorsunuz spekülasyonlar, konuşmalar, öngörüler olur. Okulun tabii ki depreme dayanıklılığı ile ilgili merak da var velilerde. Bina ne durumda diye ben size sorayım.
Şimdi malumunuz olduğu üzere okulumuz tarihi bir bina.
Tarihi bina.
1871 yılında yapılmış Abdülaziz tarafından Sarkis Balyan o dönemin en önemli mimarlarından birisi.
Mimar.
Evet. Dolayısıyla Anıtlar Kurulu tarafından sık sık buraya denetlemeye geliyorlar. Ve bu konuda binanın gayet sağlam olduğu bize iletildi. Burası ahşap kalgir bir bina. Binanın şu özelliğini de bahsedeyim bir.
Buyurun.
Giriş kattaki duvar kalınlığı 1 metre. Yukarıya birinci kata çıkıyoruz 80 santim. Son kata, üçüncü kata çıktığımızda binanın duvar kalınlığı 60 santime düşüyor. Dolayısıyla oldukça sağlam bir bina olduğu bize söylendi, dile getirildi.
Evet, velilere de böylece
Yani bu konuda bir endişemiz yok.
sağlam olduğunu da söylemiş oluyoruz. Peki son olarak şunu soracağım size. Neden sizi tercih etsinler?
Ya neden bizi tercih etsinler? Bizim en önemli özelliğimiz tecrübeli ve yetkin bir öğretmen kadrosuna sahip olmamız. Öğretmenlerimiz alanında uzman, kendilerini yetiştirmiş. Bunun yanında buram buram tarih kokan bir yapıya sahip olması okulumuz. İçeriye girdiğiniz zaman kapıdan itibaren böyle derin bir duyguya kapılıyorsunuz. Hemen insanı etkiliyor.
Tarihin içinde yolculuk ediyoruz.
Aynen, aynen. Yine üst sınıftaki öğrencilerimiz alt sınıftaki öğrencilere her yönüyle ama yardımcı olup sahip çıkıyorlar, destek oluyorlar. Konum itibariyle yine Boğaz'ın kenarında olması, denizin sakinleştirici etkisi, dinlendirici etkisi, yine yemyeşil koca bir bahçeye sahibiz. Bunun yine sakinleştirici bir etkisinin olması, yeşilin, doğanın geniş oyun alanlarına sahip olması, ulaşımın rahat olması, iddialı İngilizce kadrosuna sahip olmamız. Buradan mezun olan öğrenci üniversiteye gittiği zaman eğer bir hazırlık sınıfını okuyacaksa direkt o sınıfı atlayarak hemen bir üst sınıftan devam etme imkanına sahip olabiliyor.
Devam ediyoruz.
Böyle çok öğrencimiz var. Yani ÜTİ'ye,
Peki hocam yine buyurun buyurun lütfen.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nde, Boğaziçi Üniversitesi'nde hazırlık sınıfına atlayarak üst sınıftan devam eden öğrencilerimiz oluyor.
Peki yurt dışına gidiyor mu öğrenciler üniversite eğitimi için?
Giden öğrencilerimiz var.
Hı hı.
Bu sene de iki öğrencimiz gitti.
Nereye gittiler? Hangi ülke?
Hocam yurt dışına giden öğrencilerimiz birisi nereye gitmişti? İtalya'ya giden oldu.
Avustralya, Kanada.
İtalya, Avustralya ve Kanada.
Kanada'ya giden öğrenciler oldu.
Üç öğrencimiz, evet.
Evet, 3 öğrenci gitti.
Evet.
Ben yine bir bakayım, yurt dışı imkanları var mı? Kamplara gidiyor mu öğrenciler diye bir soru gelmiş. Dilerseniz bu soruya da yanıt verelim.
Şimdi bizim yurt dışı imkanımız yok. Bizim gönderme gibi bir şansımız yok. Ancak yurt dışına gönderen özel eğitim kurumları var, danışmanlık kurumları var.
Hı hı.
Yine Türk Eğitim Vakfı var. Türk Eğitim Vakfı kanalıyla yine burada sınava girerek kültürler arası değişim yoluyla bir yıl gidip yurt dışında AFS, evet.
AFS Lise Öğrenci Değişim Programı'dır.
Değişim programı kapsamında yurt dışında bir yıl okuduktan sonra tekrar gelip denkliğini alarak bir üst sınıftan devam etme imkanları var.
Ama Erasmus'la ilgili projeler var mı? Erasmus projeleri kapsamında yurt dışı işbirlikleri. İTV'nin var.
Çalışmalar var, şu an yok. Erasmus şu an yok.
Hı hı. Anladım. Herhalde bütün soruları da yanıtladık diye düşünüyorum. Ben bakıyorum yine soruları ama arada gördüklerimi de sordum zaten görebildiğim kadarıyla. Ben çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldınız, bilgi verdiniz, sorularımızı yanıtladınız ve ne rica ederim, rica ederim.
Hı hı. Biz teşekkür ederiz. Velilerimiz bize ulaşmak istiyorsa okul web sayfasından, Instagram sayfasından gönül rahatlığıyla bizlere ulaşıp merak ettikleri konular hakkında her türlü bilgiyi bizden alabilirler.
Peki tanıtım yapacak mısınız? Yani daha doğrusu o okulu ziyaret edebilecek mi veliler? Malum pandemi nedeniyle ya da randevulu mu alacaksınız?
Okulumuz her zaman açık, gelip ziyaret edebilirler. Maalesef yani bu dönemde biz her yıl öğrencilerimizi kabul ediyorduk. Ancak pandemi döneminden dolayı maalesef bu sene kabul edemedik. Ancak yaz döneminde okulumuz açık, bizler buradayız. Her daim gelip okulu ziyaret edip bizlerden, rehber öğretmenlerimiz de burada, onlardan veya idareci arkadaşlarımızdan bilgi alabilirler.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi günler diliyorum size.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
İyi günler Pervin Hanım. Sağ olun.
İyi, iyi günler. Evet, Beşiktaş Anadolu Lisesi BAL olarak da kısaltılıyor. Evet, Beşiktaş Anadolu Lisesi Müdürü Mehmet Emin Dörtbudak sorularımızı yanıtladı. Sizlerin sorularını da benim sorularımı da yanıtladı.
Bugün dedik ki en başında 3 tane okul olacak. Beşiktaş Anadolu Lisesi ile yaptık söyleşimizi. Saat 17'de Çapa Fen Lisesi Müdürü Fatih Boyracı bizlerle birlikte olacak. 18'de de Vefa Lisesi Müdürü katılacaktı Abidin Başarslan ama maalesef kendisi bir ameliyata girmesi gerekiyordu. Çok geçmiş olsun diyoruz ona da. Okul psikolojik danışmanı Oğuz Kaygalat bizlerle birlikte olacak. Sorularımızı yanıtlayacak. Saat 17'de görüşürüz. Hoşçakalın. Hoşçakalın hocam.
Hoşça kalın.